Aleyküm selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League oynayacağız arkadaşlar. Burada kadrom var. Hileli oynuyorum. Ee, çünkü on dokuz artık piyasalardan kalktı. yirmi bir videoları gelecek. Dream League yirmi bir. Sabırda kalın arkadaşlar. Dream League yirmi bir videoları da gelecek. Hemen maçımızı başlayalım. Hakan Çalhanoğlu'nu doksan üç yaptım. Ve Çağlar Söyüncü aldım. doksan ikilik yaptım onu da. Başladım maçıma. Ronaldo verdi pasını Carvalho. O da Ronaldo'ya. Ronaldo verdi pasını Lionel Messi. Lionel Messi verdi pasını. Şimdi Hakan. Hakan verdi pasını. Şimdi Orellana. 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 bir sıfır. Çok rahat bir şekilde Fabian Orellana ile hemen bir sıfır yaptık durumu. Arkadaşlar iki maç atacağım. İki maç sonra videomuz bitecektir. Messi verdi pasını Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu bir kuşağı yap koçum. Hakan. Hakan çekti topu. Hakan! iki sıfır. Hakan Çalhanoğlu atıyor. Galatasaraylıyım. Hemen Ferguson. Verdi pasını McMahon. McMahon. Verdi pasını McKinnon. McKinnon. Verdi Carvalho. Mükemmel aldı. Carvalho geçti. Verdi pasını. Şimdi Orellana. Orellana verdi. Hakan. Hakan dışarıya gitti. Kötü vurdum. Oku azıcık daha bize doğru çevirsem mükemmel olacaktı. Olsun. Woods. Woods. Dik topu. Şimdi pas. Orellena'ya doğru. Orellana al onu. Orellana ver pasını. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan. Hakan dışarıya. İnanılmaz pozisyon kaçtı. Yani boş veriyorum. Devam ki ediyorum. Her zaman gibi. Şöyle gel. Top al. Top al. Orellana kafasıyla alıyor topu be. İşte adam gibi adam. Orellana. Orellana daha yeni katıldı aramıza arkadaşlar. Ee, e, Orellana ile hiç oynamıyordum. Zaten daha yeni aldım. Orellana ve son maçlarda mükemmel Orellana. Bir yıl yerine oynuyor şu anda. Orellana verdi pasını. Lionel Messi. Lionel Messi dışarıya. Ben mal mıyım ya? Mal mıyım oğlum? Nasıl atamıyorum ben bunları? Abi salak mıyım lan ben? Nasıl atamıyorum ben bunları arkadaşlar? İnanılmaz. Hakan Çalhanoğlu verdi Orellana. Orellana gidiyor. Orellana. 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 At artık yani. üç sıfır. Fabian Orellana. Hat-trick yapacağız. Orellana ile hat-trick yapacağız. Hadi bakalım. Ferguson. İmriye. İmri. McKinnon. McKinnon al onu. Rigoni adamsın. Rigoni verdi. Şimdi Messi. Messi verdi. Orellana. O da verdi. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan. dört sıfır. Hakan'ın ikinci golünü atıyor. Şu anda iki kişiye hat-trick yaptırabiliriz. Orellana ve Hakan. Onlar hat-trick yapmasını isteyeceğim. Hadi bakalım. İmriye.
İmri'ye Rigoni. Rigoni verdi pasını Messi. Messi verdi Hakan. Hakan verdi Orellana. Orellana verdi Hakan. Hakan verdi geçmedi. Şimdi Hakan. Hakan verdi geçmedi. Donati ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı dört sıfır. Devam et diyorum hemen. Ferguson. Ferguson. Ferguson gitti. Messi aldı. Messi verdi. Sonra Orellana. Orellana saldı. Ver. Çalhanoğlu at onu. Ve hat-trick. beş sıfır. Hakan Çalhanoğlu atıyor ve beş sıfır oluyor. Çok güzel. Hemen Bringham başlattı bu Ferguson. Ferguson İmri. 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 İmri gidiyor. Al onu. Adamsın Messi. Adamsın Messi. Azıcık durun arkadaşlar. Ben geldim hemen. Arkadaşlar tekrar geldim. Ee, azıcık durakladı biliyorum ama boş verelim arkadaşlar. Şimdi top kimde bilmiyorum. Ronaldo galiba. Ronaldo galiba ya da Messi Ronaldo. Kimmiş lan bu? Hakan Çalhanoğlu'ymuş. Abi ben niye oyuncuların şeylerini bilmiyorum ya salak gibi. Hemen ver Orellana ver. Hakan ver. Şimdi Messi. Koş Messi. Koş. Koş Messi. Bastır. Messi. Messi. Messi altı sıfır. altı sıfır yapıyor Messi ile. Yani çok basit bir şekilde botları yenebilirsiniz. Bingham, Ferguson, Ferguson verdi pasını. Cunningham, Cunningham, Cunningham'dan topu almam lazım. Cunningham'dan topu almam lazım. Cunningham tek başına gidiyor. Kaybe koçum. Çağlar. Çağlar. İşte Çağlar Söyüncü'nün gücü. Orellana verdi. Şimdi Messi. Messi verdi. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. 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 Hakan verdi ama çok kötü. Olsun. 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 Hemen al topu. Al topu. Al topu. Al topu. Adamsınız siz. Adamsınız siz. Bir şut ve gol. yedi sıfır. Lionel Messi yedi sıfır. on alabilir miyiz? on gol atabilir miyiz lan? on gol atamayız büyük ihtimalle. Atmayı deneyeceğim. Ferguson verdi pasını İmri. İmri. İmri Messi. Messi verdi pasını. Şimdi Orellana. Orellana gidiyor. Orellana gidiyor. Orellana. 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 Ayak dışı ama olmadı. Korner. Orellana kullanıyor. Çağlar Söyüncü'ye doğru. Çağlar vuramadı. Hadi Carvalho. Hadi Çağlar. Hadi Çağlar'ım. Al topu Çağlar'ım. Çağlar gidiyor. Çağlar. Çağlar. Kaleci. İnanılmaz ya. Nasıl girmedi? Çağlar'la atacaktım gol. Şimdi Rigoni. Rigoni. Ve mükemmel gol. Hemen sekiz sıfır yapıyoruz. Hemen kaydedeyim, ceza sahası dışı olduğundan içi de olabilir, dışı da boş verelim arkadaşlar. Azıcık drama kaçırdıysak bana ne. Hadi lan bu dakikalarda iki gol atabilir miyiz? Hadi lan deneyeceğim. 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 Hadi. Aldım verdim. Şimdi Orellana verdi pasını. Messi. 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 Koş Messi. Ya ama Nasıl alırsın o topu ya? Gel Hakan. Hakan verdi pasını. Messi. Messi. Oldu ama nasıl alıyorsun ya? Bıktım ama ya. Bitir bitir hoca. sekiz sıfır bitti tamam. Yo dokuz sıfır. dokuz sıfır. dokuz sıfır. Hakan. Hakan gidiyor. Hakan. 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 dokuz sıfır. Ya abi dokuz sıfır bitmesin bu maç ya. Ya dokuz sıfır bitemez ama bu ne ya? Ya dokuz sıfır bitme ya. dokuz sıfır bit. Yine maça gireceğim arkadaşlar. dokuz sıfır yendik. Hemen şöyle girelim. Şunları hemen basalım. Hop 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 diye hop hop hop. Ya kim sakatladı şu adamı ya? Ronaldo'ya bas bas, altın yapacağız Ronaldo'yu da. Full altın kadro istiyorum o yüzden. Teknik bir altın Ronaldo oldu. Çok güzel. Çok güzel. Sadece Yusuf Zeki oldu. Oğlum ya indik. Ya teknik ne Allah'ın için, kaleciye teknik mi basılır? Mal mıyım lan ben? Hemen başlıyorum maça. Artık Ronaldo da sarı, sadece altın olmayan Yusuf Zeki Ak kaldı. Onu kendim oluşturdum zaten. Messi. O top nasıl geçmez ama? Koko. Koko. Messi. Messi. Messi atıyor. bir sıfır. Şimdi korner kullanıyoruz arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu. Hakan açtı. Çağlar vuramadı. Çağlar. Hadi bakalım. Alın topu. Koko, Koko, Koko. Alın topu. Alın topu Ronaldo. Ronaldo verdi pasını. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan! Kaleci. Ya kalecinin boyunu uzatıyoruz yakında. Yakında kalecinin boyu benim kadar olacak. Hadi Çalhanoğlu. Hakan. Hakan attı. Carvalho. Adamsın. iki sıfır. William Carvalho. iki sıfır yapıyor durumu. Hadi bakalım. Devam ki. Benezet. Didot. Dot. Verdi Orellana. Orellana verdi pasını. Sobron. Sorbon. Sorbon. Hadi aldık topu. Verdik. Ya Sorbon kim ya? Ya şu Sorbon kim ya? Her topu alıyor, benden alıyor ya. Marcelo verdi. Orellana açtı. Hakan. Hemen geldi top. Didot. Didot. Al topu Rigoni. Rigoni verdi pasını. Hakan. Olmadı. Ebua Ebua. Verdi pasını. Hemen Koko Koko Koko. Koko. Carvalho. Carvalho verdi. Hakan. Hakan verdi. Orellana verdi. Lionel. Lionel Messi direkt. İkinci pozisyon. Ya nasıl direkt olur o ya? Vallahi bıktım ama her şey direkt direkt direkt. Marcelo. Marcelo verdi pasını. Orellana. Saçımı aldım. Hemen şöyle bir rövaşata denemesi mi? Marcelo. Marcelo. Açtık. Ronaldo. Kaleci Johnson. Basit top.
Hadi bakalım. Videomuz on dakika oluyor. Hadi bakalım. At bakayım topu. At topu. Adamsın. Rigoni. Rigoni verdi pasını Hakan. Hakan verdi. Messi. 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 Kaleci. Koko. Koko. Koko gidiyor. Koko. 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 Alın lan, Koko kimmiş? Abi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ağlamasın hiçbir şey yok vallahi. Hiçbir şey yok. Ağlıyor vallahi ya. Bebek gibi ağlıyor vallahi ya. Didot. Didot. Abi ne ara ilk yarı bitti ya. on dakika oldu videomuz. Hadi bakalım Messi. Messi verdi. on dakikaya şeref. Bir tane gol atarım ben. Hakan bir gökkuşağı. Hakan. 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 üç sıfır. üç sıfır Hakan Çalhanoğlu. Mükemmel. Hadi bakalım. Bu maçta bir beş gol atarsak beş gollük yenilmez serisini ve beş gol e, atmadan bir maç geçirmedim. İnşallah burada da beş gol atarız. Messi verdi. Orellana verdi. Şimdi Messi. Messi verdi. Hakan. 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 dört sıfır. beş gol atarız çok rahat. Hakan Çalhanoğlu dört sıfır yapıyor. Hat-trick yapmak için sadece bir gol kaldı. Hadi bakalım. Benezet. Didot. Messi. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Nasıl aldın topu ya? Messi al topu. Messi al. Messi. Messi verdi. Hakan verdi. Orellana verdi. Hakan verdi. Şimdi Orellana. Orellana. Bir gökkuşağı yaptı Orellana. Abicim ya. Arkadaşlar e, benim arkadaşım bir kanal açtı. O güzel videolar çekiyor. Adı İbrahim Küçük Oyna. E, ona da bakmayı tercih edebilirsiniz. Brawl Stars çekiyor. Arkadaşlar Kerbrat verdi. Diakus. Diakus. Oğlum beş atsana. Pas. Tamam attık. Attık, ben bunu kaçırmam. Messi. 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 Arkadaşlar ben malım. Ben malım. Hem de feci malım. Nasıl atamadım oğlum ben onu? Lan Didot. Al lan Orellana. Ver şimdi. Hakan. Hakan koş. Hakan koş. Ya bu Sorbon kim? Sorbon, Sorbon mu? Sobron mu ne? Dialux. Dialux. Koy lan Messi. Adamsın. Sarı yedik. Kaptanımız sarı yedi. beş gol atamıyoruz. At artık şu beş golü. Ikoko. Kerbrat. Kerbrat. Al topu. Al topu, almazsan döverim seni. Ya bir şey alsanız ölseniz. La Rigoni nasıl çıkarıyor topu? Vallahi beş gol atamıyoruz ya. Bıktım.
beş gol atamıyoruz. Bakmayayım oğlum ben. Ronaldo verdi pasını. Messi al şunu. Messi al şunu. Ver şu pasını Orellena'ya. Bitti. Bitti, attık bir gol daha, tamam, attık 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 attık. Orellana, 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 Orellana. beş sıfır. Dakika doksan. Fabian Orellana. Bu adam mükemmel ya. Kaydederim ben bu golü. Bu adam mükemmel ya. Didot. Didot. Messi aldı. Messi. Messi verdi. Hakan. Hakan. Hakan gidiyor. Hakan. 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 Çok kötü vurdum. Maç bitti büyük ihtimalle. Hadi bakalım Johnson. Johnson. Gitti topu. Maç bitti. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, arkadaşlar yani beş sıfır ve dokuz sıfır yendiğimiz maçlar vardı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay diyorum. Bir dahaki videoda devam oluyorum. Bakın toplam şut on üç, rakibin sıfır. Hadi bay bay. Boom. Hadi bay bay arkadaşlar. Boom.